Yine yepyeni, sürpriz gelişmelerle dolu muhteşem bir videoyla yeniden bir aradayız. Eşref Rüya'da tansiyon her geçen bölüm biraz daha yükseliyor ve artık taşlar yerinden oynamaya başladı. Bu bölümle birlikte izleyicinin kafasında çok kritik sorular oluştu. Eşref otele baskın yaptıran kişinin Dinçer olduğunu öğrenecek mi? Kadir gerçekten diziden ayrılıyor mu? İhtiyar bu hafta nihayet ortaya çıkacak mı? Ve en önemlisi, Nisan geçmişiyle yüzleşmeye hazır mı? Tüm bu soruların cevaplarını güçlü tahminler ve detaylı analizlerle bu videoda konuşuyoruz. Kadir diziden mi ayrılıyor? Bu hafta dizide adeta vurulan vurulanaydı. Maalesef bir kayıp ve iki yaralıyla haftayı kapattık. Ancak Kadir ve Nisan'ın durumu hala netleşmiş değil. Fragman yayınlanmadan önce merak dorukta. Ama müjdeyi fragmandan önce benden duyun. Kadir de ölmeyecek, Nisan da. Tabii Kadir'in ölmemesi kime göre müjde, o ayrı bir tartışma konusu. Ama en azından Nisan'ın hayatta kalacak olması izleyiciyi derin bir nefes aldırdı. Kadir'in yaşamasına kimler seviniyor? Kadir'in kurtulmasına içten içten sevinecek bir kişi daha var: Çiğdem. Son dönemlerde Çiğdem'i gerçekten anlayan, koruyan ve zor anlarında yanında duran tek kişi Kadir'di. Bu yüzden Çiğdem'in Kadir'e olan yakınlığı giderek arttı. Hatta şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Kadir'in yaşamasına Kenan'dan sonra en çok sevinen ikinci kişi Çiğdem olacak. Bu durum ilerleyen bölümlerde Çiğdem-Kadir ilişkisinin çok daha karmaşık bir hal alacağının sinyallerini veriyor. Kadir uyanırsa ne olur? Kadir'in uyanması hikayeyi baştan aşağı değiştirecek bir kırılma noktası. Çünkü bu Kadir, Eşref tarafından vurulmuş, aşağılanmış, yalnız bırakılmış ve intikam duygusuyla bilenmiş bir Kadir olacak. Artık daha hırslı, daha acımasız ve çok daha tehlikeli bir dönüş izleyeceğiz. Bu da demek oluyor ki Eşref Rüya'da bambaşka bir Kadir-Eşref çatışması başlıyor. Bu savaş artık gizli değil, açık bir savaş olacak. Hıdır kimi seçecek? Kadir'in ölmemesiyle birlikte Hıdır için en zor sınav başlıyor. Önünde iki yol var. Bir tarafta yıllardır yol yürüdüğü Eşref, diğer tarafta ise kanından olma ihtimali olan Kadir. Eğer Kadir gerçekten Hıdır'ın oğlu çıkarsa, Hıdır bir taraf seçecek zorunda kalacak. Bu noktada dizinin en çarpıcı sorusu karşımıza çıkıyor. Can mı, canan mı? Kan bağım mı, can bağım mı? Hıdır'ı vicdanıyla, geçmişiyle ve korkularıyla yüzleşeceği çok zor bir karar bekliyor.
Eşref, Dinçer'in izine düşüyor. Bu bölümde Eşref, otele yapılan baskının arkasındaki ismi araştırmaya başlıyor. Bu saldırının Kadir'in vurulmasıyla bağlantılı olduğunu fark ediyor ama emri kimin verdiğini henüz bilmiyor. Aklındaki ihtimaller net. Yetimler, ihtiyar ya da perde arkasında başka biri. Araştırdıkça Dinçer'in ayak izlerine rastlıyor. Bu işte Dinçer'in parmağı olduğunu seziyor ama henüz kesin bir kanıta ulaşamıyor. Yani bu bölüm için Eşref bir uyanış değil ama henüz bir yüzleşme değil. Eşref'in karanlık yüzü ortaya çıkıyor. Eşref artık eskisi gibi değil. Çünkü düşmanları sevdiklerine zarar vermeye başladı. Masum insanlar ölüyor, saldırılar kalleşçe ve gizlice yapılıyor. Bu da Eşref'i daha sert, daha acımasız hamleler yapmaya itiyor. Önümüzdeki bölümlerde Eşref'in daha karanlık, daha korkutucu tarafını göreceğiz. Artık onun için çizgiler silinmeye başladı. Nisan hatırlayacak mı? Nisan, Afra'nın katilinin Dinçer olduğundan artık emin. Ancak hala neden sorusunun peşinde. Bu yüzden savcı ile işbirliğini sürdürmeye devam ediyor. Her ne kadar bu durum hayatını tehlikeye atsa da, Eşref'in güvenini sarsma ihtimali olsa da, Nisan için gerçeği öğrenmek her şeyden önemli. Dinçer'in evinde gördüğü o fotoğraf, Nisan'a çok kritik bir gerçeği fısıldıyor. Dinçer, onun geçmişiyle bağlantılı. Eğer Dinçer'i çözebilirse, hatırlayamadığı çocukluk döneminin kapıları da aralanacak. İhtiyar ortaya çıkacak mı? Gelelim dizinin en büyük gizemine. İhtiyar ne zaman diziye dahil olacak? Fragmanlarda net bir ipucu yok ama şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu gizem artık fazla uzadı. İzleyici bekledi, sabretti ve artık cevap istiyor. Bu yüzden ihtiyarın bu hafta ya da en geç önümüzdeki hafta sahneye çıkması çok yüksek ihtimal. Aksi halde bu gizemin inandırıcılığı zedelenmeye başlayacak. Benden bu kadar. Bir sonraki Eşref Rüya analiz ve tahmin videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.